Ve Alya'dan şok karar. Uzakşehir'de her geçen gün daha da karışık bir hal alan hikayemizde Alya ve Cihan arasında sular durulmuyor. Her yeni bölümde ikilinin ilişkisini sınayan, onları farklı yönlere çeken olaylar yaşanıyor. Ancak bir şey var ki son sözü her zaman olduğu gibi yine Alya ve Cihan söyleyecek. Fakat herkesin aklında aynı soru. Alya ve Cihan gerçekten boşanacak mı? Boran neden hiçbir tepki göstermedi? Deniz, Boran'ın yaşadığını öğrenecek mi? Cihan'ın sevkiyatıyla ilgili Ecmel'in büyük planı neye hizmet ediyor? Ve Şahin'le Cihan neden bir kez daha karşı karşıya gelecek? Tüm bu soruların cevaplarını, karakterlerin iç dünyalarını ve olası geleceği bu uzun analizde birlikte konuşacağız. Ama başlamadan önce Alya ve Cihan'ın aşkına inananlar, onların asla ayrılmaması gerektiğini düşünenler bu videoyu beğenmeyi, yorumlara Alya and Cihan sonsuza kadar yazmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Böylece bu güzel hikayeye birlikte tanıklık etmeye devam ederiz. Şimdi yeni bölümde sahneler açıldığında Boran'ın gözlerini açtığı an hepimizi şok etti. Ancak dikkatli izleyenler fark etti ki Boran'ın gözlerini açması tam anlamıyla bir uyanış değil, sanki bir refleks, bir bedensel tepki gibiydi. Bilinci hala yerinde değil, etrafında olan biteni fark etmiyor. Bu sahne aslında karakterin ruhsal durumunun bir yansımasıydı. Çünkü Boran yaşadığı ihanetleri, kayıpları ve kendi iç hesaplaşmalarını henüz tamamlayamadı. Onun gözlerini açması belki de hikayede yeniden doğuşun, affetmenin veya hesaplaşmanın sembolüydü. Yine de bu durum birkaç bölüm daha devam edecek gibi görünüyor. Boran'ın bilinci yerine gelmeden diğer karakterler de kendi içlerinde büyük fırtınalarla mücadele edecekler. Geçen bölümü hatırlarsanız birçok izleyici gibi ben de Alya ameliyata girecek ve böbreğini Boran'a verecek demiştim. Evet, öyle de oldu. Alya'nın bu fedakarlığı onun karakterinde yıllardır süren bir temayı yeniden hatırlattı. Sevdiği insanlar için kendinden vazgeçmek. Alya sadece bir karakter değil, bağlılığın, vicdanın ve aynı zamanda kadın gücünün sembolü haline geldi. Fakat ne yazık ki dizinin Sadakat karakteri bu fedakarlığı bile kötülüğe dönüştürecek kadar karanlık bir noktada duruyor. Sadakat, adının aksine en sadakatsiz olan kişi, çünkü sevgiye, dostluğa, insana sadakati yok. Alya'nın yaptığı onca iyiliğe rağmen hala kötülük planları yapabiliyorsa gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Bu noktada izleyiciler arasında çok güçlü bir tartışma dönüyor. Sadakat neden bu kadar takıntılı? Cevabı psikolojik olarak ararsak onun Alya'ya olan nefretinin aslında kıskançlıktan doğduğunu söyleyebiliriz. Sadakat, Alya'nın sahip olduğu sevgi Sevgiyi, ilgiyi, hatta Cihan'ın gözlerindeki o derin duyguyu hiçbir zaman kendisinde göremedi. Bu nedenle Alya'ya zarar vererek kendi varlığını ispatlamaya çalışıyor. Aslında bu, dizideki kötülüğün de insani yönünü gösteriyor. Her kötü, bir zamanlar sevilmemiş bir çocuktur. Fakat Sadakat'in durumunda bu duygusal boşluk artık tehlikeli bir takıntıya dönüşmüş durumda. O yüzden ne olursa olsun Alya ve Cihan'ın mutluluğuna izin vermeyecek. Şimdi gelelim en merak edilen meseleye. Alya ve Cihan boşanacak mı? Hayır, boşanmayacaklar. Çünkü ne kadar fırtına koparsa kopsun, onların arasındaki bağ sadece aşk değil, ortak acıların, fedakarlıkların ve inancın bağı. Alya, Cihan'ın sakinliğine, sabrına ve özüne inanıyor. Cihan ise Alya'nın sevgisini hayatındaki tüm yıkımlardan daha güçlü bir liman olarak görüyor. İlişkilerdeki en büyük test dışarıdan gelen saldırılardır. Sadakat'in oyunları, Boran'ın durumu, Ecmel'in planları hepsi Alya ile Cihan'ı yıkmak yerine aslında birbirlerine daha çok kenetliyor. Boran kendine geldiğinde büyük ihtimalle tüm gerçekleri Alya'dan öğrenecek. Alya saklamadan, kaçmadan her şeyi anlatacak. Boran'ın evlenmelerini istediğini, Cihan'la birbirlerini nasıl sevdiklerini, tüm bu karmaşanın aslında yanlış anlaşılmalardan beslendiğini. Boran bu gerçeği duyduğunda şok geçirecek elbette ama sonunda kabullenecek. Çünkü Boran her şeyin arkasında yatan sevgiyi görecek. Bu sahne izleyiciler için de bir dönüm noktası olacak. Çünkü o an yıllardır süren bir üçgenin sonunda gerçek sevginin ne kadar saf ve güçlü olduğunu herkes anlayacak. Ama dikkat, bu kabulleniş hikayenin sonu değil. Çünkü Sadakat durmayacak. Sadakat Boran'ın duygularını manipüle etmeye devam edecek. Alya'yı unut, onun yerine Ali ile ol, yoksa hakkımı helal etmem diyecek kadar ileri gidecek. Bu cümle sadece bir manipülasyon değil, aynı zamanda dizinin ana temalarından birine dokunuyor. Helallik ve vicdan. Uzakşehir sadece bir dram değil, aynı zamanda ahlaki sınırların sorgulandığı bir evren. Kim gerçekten masum, kim gerçekten kötü? Sadakat, kötülüğüyle bile bir anlamda dizinin ruhunu besliyor. Çünkü onun varlığı diğer karakterlerin iyiliğini daha da görünür kılıyor. Bu arada sizler de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Sadakat, Alya ve Cihan'ı ayırabilir mi? Yoksa her şeyin sonunda aşk yine kazanır mı? Yorumlarda teorilerinizi yazın. Ben de bir sonraki analizde en çok beğeni alan yorumları ekrana taşıyayım. Ayrıca hala beğen butonuna tıklamadıysanız tam sırası. Bu destekler yeni analizlerin daha sık gelmesini sağlıyor. Gelelim Ecmel'e. Evet, kötülükte sadakatle yarışacak tek kişi. Ecmel'in karakteri dizide neredeyse şeytani bir zekaya sahip. Her hamlesi planlı, her sözünün altında başka bir anlam var. Onu diğer kötülerden ayıran şey tamamen stratejik olması.
Ecmel kötülüğü keyif için değil, güç için yapıyor. Cihan'a kurduğu tuzak aslında sadece bir sevkiyat meselesi değil. O sahnenin ardında Cihan'ı hem yasal hem de psikolojik olarak bitirme planı yatıyor. Ecmel, Cihan'ın hayatını iki hamlede yıkmak istiyor. Birincisi, onu suçlu göstererek toplumsal olarak itibarsızlaştırmak. İkincisi, en yakın dostlarını ondan uzaklaştırarak yalnızlaştırmak. Bu planın içinde jandarmaya ihbar etmek, tırın içine kendi adamlarını yerleştirmek ve Cihan'ı suçlu gibi göstermek var. Bu, klasik bir dizi entrikasının ötesinde bir karakterin güce olan açlığını gösteren çok katmanlı bir sahne. Çünkü Ecmel sadece bir düşman değil, aynı zamanda Cihan'ın karanlık tarafını yansıtan bir ayna gibi. Onun tuzakları, Cihan'ın içindeki öfke, korku ve geçmişteki hatalarıyla yüzleşmesine neden olacak. Dolayısıyla bu sahneler sadece bir suç komplosu değil, bir karakter dönüşümünün başlangıcı. Ancak Ecmel'in planı sadece Cihan'la sınırlı değil, Şahin'i de hedef alıyor. Şahin, iyi niyetli ama kolay yönlendirilebilen bir karakter. Ecmel bunu biliyor ve tam da bu zayıf noktasını kullanıyor. Sahte bir telefon görüşmesiyle Şahin'e yanlış bilgi veriyor. Şahin, ihbar ettiği tırın Cihan'a ait olduğunu bilmeden jandarmaya gidiyor. Sevkiyat patlayınca herkes ihanetin Şahin'den geldiğini sanıyor. Cihan bu ihaneti duyunca öfkeye kapılacak. Ama burada karakterinin derinliği ortaya çıkacak. Çünkü Cihan, Şahin'i iyi tanıyor. Onun bilerek böyle bir şey yapmayacağını, arkasında bir oyun olduğunu sezebilecek kadar sezgili. İşte bu da dizideki kardeşlik temasını yeniden gündeme getiriyor. Kan bağı değil, güven bağı. Gerçek kardeşlik tam da burada başlıyor. Bu olayın sonunda Şahin, Ecmel'in maskesini düşürecek. Cihan'la arasındaki bağ daha da güçlenecek. Ama o zamana kadar Ecmel'in planları dizide ciddi bir kaos yaratacak. Cihan hem hapis tehdidiyle hem de halkın gözündeki imajının yıkılmasıyla karşı karşıya kalacak. Cihan jandarmaya kurşun sıktı söylentisi onun karakterine sürülmüş büyük bir leke olacak. Ama unutmayın, Uzakşehir'in hikayesi her zaman yeniden doğuşlarla dolu. Cihan bu çamurun içinden çıkacak. Belki daha güçlü, belki daha kırık ama mutlaka daha bilge bir şekilde. Bu arada dizideki her karakterin bir sembolik yönü var. Alya, sevginin fedakarlıkla birleşmiş hali. Cihan, adaletin ve sabrın temsili.
Boran, vicdanın uyanışı.
Sadakat, nefretin sevgiye dönüşemediğinde neye dönüştüğünün göstergesi. Ecmel ise iktidar arzusu. Bu karakterler birlikte bir insan mozaiği oluşturuyor. O yüzden Uzakşehir sadece bir dizi değil, aynı zamanda insan doğasının karanlık ve aydınlık yönleri arasındaki savaşın görsel hali. Ve şimdi küçük bir ara verelim. Eğer buraya kadar dinlediyseniz gerçekten diziyi benim kadar seviyorsunuz demektir. O yüzden sizden küçük bir ricam var. Videoyu beğenin, yorum bırakın, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Her beğeni Uzakşehir'in hikayesini daha çok insana ulaştırmamızı sağlıyor. Gelecek bölümlerle ilgili birkaç teoriye bakalım. Öncelikle Boran'ın bilincine tamamen kavuşması Alya'nın kaderini değiştirebilir. Çünkü o an geldiğinde Boran geçmişte yaşanan tüm yanlış anlamaları sorgulayacak. Alya'ya duyduğu aşk bir süre sonra vicdan azabına dönüşebilir. Bu karakterin ruhsal bir yolculuğuna dönüşecek. Yani belki de Boran'ın asıl hikayesi yeni başlıyor. Sadakat ise bu durumda daha da tehlikeli hale gelecek. Çünkü kontrolü kaybetmeye başladığında elindeki son silah duygusal manipülasyon olacak. O yüzden önümüzdeki bölümlerde Sadakat'in sınırlarını tamamen zorladığını görebiliriz. Cihan cephesinde ise geçmişte yaptığı bazı seçimlerin bedelini ödemesi gerekiyor. Sevkiyat olayı onun hem kariyerini hem de itibarını sarsacak. Ama asıl savaş kendi içinde olacak. Cihan bir yandan ailesini korumaya çalışırken diğer yandan kendi doğrularıyla yüzleşecek. Bu da onu seyirci gözünde daha kahraman bir figür haline getirecek. Çünkü kahramanlık hatasız olmak değil, hatalarına rağmen doğru olanı yapabilmektir. Cihan tam da bunu temsil ediyor.